Biraz yakına gel.
Bu çizgide şey yaparız. Şey yapacaklar. Sol başla, batı başla.
JP8 yakıtı kullanıyor.
Benzin mi?
Normal uçak yakıtı.
Normal uçak.
Peki arkadaşlar, tekrardan tebrik ediyoruz. Başarılar diliyoruz. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyorum. Bugün çok kıymetli bir gün. İnşallah tabii temennimiz bugün burada gördüğümüz manzaranın daha ileri noktalara taşınması, kendini daha fazla geliştirmesi. Anka uçağının, insansız hava aracının özelliği şu, tasarımını ve gelişimini tamamıyla TUSAŞ'ın yaptığı çok özel bir projeden bahsediyoruz. Ve bugün Anka görev uçuşunu, test uçuşunu çok büyük başarıyla tamamladı. Bu şu anlama geliyor. Bugün Türkiye'miz, bu büyük ve güçlü ülke, insansız hava aracı alanında sınıf atlamıştır. Öyle kabul etmek ve değerlendirmek lazım. Ama çok daha fazla çaba göstermek ve çok daha fazla çalışmak gibi bir zorunluluğumuz var, mükellefiyetimiz var. Dileriz ve ümit ederiz ki inşallah bugün görevini başarıyla tamamlayan Anka kısa zamanda kendini daha fazla geliştirsin. Ülkenin güvenliği açısından, iç güvenlik ve ulusal güvenlik açısından hizmeti daha fazla yapıyor olsun. Buna olan inancımızı ifade etmek istiyorum. Türkiye göreceksiniz büyük ve güçlü ülke olarak bu konuda sıkıntılarını kısa zamanda aşacak ve hak ettiğimiz noktaya ulaşacaktır. Emek veren herkesi tekrar tebrik ediyorum. Başarılarını devam ediyorum.
İlgilenirseniz.
Anka insansız hava aracı burada konuşlandırıldı. Konuşlandığı noktalardan biri burası. Çünkü Elazığ konum itibariyle, bölge itibariyle de özellik arz eden bir yer. Dolayısıyla da hem stratejik konum itibariyle de önemli. Genelkurmay Silahlı Kuvvetleri'nin Hava Kuvvetleri Komutanlığı'nın, Kolordu Komutanlığı'nın isteği ve talepleriyle ilgili olarak böyle bir süreç başlamıştır. Tabii bu süreç daha bir süreç olarak görmek lazım. Öyle ifade edeyim. Ardından diğer merasimler tamamlanacak. Ve belki buradan şunu söylemek lazım. İnşallah arzumuz şu, ülke ve millet açısından da, şehrin de ülkenin de geleceği açısından, ekonomik kalkınması açısından bunların katma değer üreten önemli aşamalar olmasını ümit ve temenni ederiz. Şimdi buradaki temel yaklaşımımız şu, hem savunma sanayi açısından hem harp sanayi açısından Yerli ve milli oranın neredeyse %100'e ulaştığı, %100'e ulaştığı bir noktaya ulaşmak istiyoruz.
Terörle mücadele.
Bütün çabamız ve hedefimiz o. Evet. Dışa bağımlı olmadan terörle mücadele noktasında kararlı olduğumuzu zaten bunu yeniden ifade edelim, söylemeye gerek yok.
Terörle mücadeleyle büyük katkı sağlıyor.
Şu anda terörle mücadele gibi çok kritik bir iş yapıyoruz, baş başayız. Son terörist bu ülke topraklarını terk edince ve bütün silahlarından arındırılıncaya kadar mücadelemiz kararlı olarak devam edecek. Bütün bu işlerde savunma sanayinin bu unsurları da bu mücadelemize güç verecek, destek verecek ve katkı sağlayacaktır. Ama demin ifade ettiğim gibi hiçbir konuda dışa bağımlı kalmadan kendi öz kaynaklarımıza, yerlilik ve millilik esası üzerinden bu projeleri hayata geçirip tamamlamak arzu ediyoruz. Peki. Rabbim hayırlı etsin, kaza bela vermesin. Ona dua ediyoruz. Çok teşekkür
Bugün burada olmamızın amacı Anka insansız hava aracımızın Elazığ'da operasyon uçuşlarına başlaması ile ilgili olarak bir demo ve yetenek gösterim faaliyetine katılmaktı. Sayın Bakan Yardımcımızın, valimizin ve beraberindeki heyetin huzurunda bu görev uçuşlarını gerçekleştirdik. Anka insansız hava aracı orta irtifa uzun havada kalışlı insansız hava aracı sınıfında Türkiye'nin tek insansız ve ilk insansız hava aracıdır. Kendisi 30.000 feet irtifaya çıkabilmekte, 24 saat havada kalabilmekte, 200 kilogram faydalı yük taşıyabilmektedir. Bu yetenekleriyle dünyada 4 ya da 5 ülkenin gerçekleştirebildiği bir teknolojik yeteneğin ülkemize kazandırılması sağlanmıştır. TUSAŞ'ta gerçekleştirilen tasarım ve geliştirme çalışmalarıyla %100 milli bir tasarım süreci yapılarak ürünümüzün geliştirilmesi sağlanmıştır. Anka insansız hava aracımız maksimum 1750 kilogram kalkış ağırlığıyla kalkış gerçekleştirebilmekte, 200 kilogram faydalı yük taşıyabilmektedir. Üzerinde bulundurduğu gece ve gündüz kamerası, lazer işaretleyici ve lazer mesafe ölçümüyle her türlü hava şartında, gece koşullarında size keşif ve gözetleme verisi sağlamaktadır. Burada uçmaya başlayan hava aracımız üzerinde telsiz rölesi bulunarak haberleşme desteğini yerde bulunan birliklere sağlamaktadır. Sistemimizin 17,5 metre kanat açıklığı bulunmaktadır. 8 metre uzunluğu olan sistemimizde tamamen otomatik iniş ve kalkış sistemi bulunmakta. Yedekli bulunan bilgisayar ve uçuş yönetim vasıtasıyla da emniyetli bir uçuşun yapılması sağlanmaktadır.